Herkese iyi günler arkadaşlar. Eagle Gaming yeni bir video ile karşınızda. Yeni bir maçla ben Eagle Gaming karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Chris Jericho SmackDown Show'unda AJ Styles'tan dayak yedikten sonra onun maç teklifini kabul etti. Fast Lane'de bu maç açıklandı. Bu maç 21'i galiba gerçekleşecek. Maça başlıyoruz. Şimdi konuşmayayım. Ve maça başlıyoruz. Bir suplex. AJ Styles kaçıyor. Oo, bir crucifix drop yedik. Pin'den kaçmayı başardık. Bir hot hold, drop hot hold. Şimdi spin wheel kick. Ve bir drop kick gelmedi. Ne yazık ki kaçmayı başardı. Arda arda yumruklar, choplar yakaladı. İstediği hareketi yapamadı. Çok hızlı o da. Ve yakaladı bir head scissor.
Drop kick, müthiş bir drop kick. Bir chop. Oo. Arm drop geldi AJ Styles'tan. Şimdi bir Hurricane tipi bir şey. Shooting Star şimdi. Müthiş bir Hurricanrana Turnbuckle'dan. Kalkıyor Chris Jericho. AJ Styles de kalktı. Ve bir müthiş tornado DDT. Aprona çıktık ve bir dropkick daha. Şimdi yerde kalsaydı iyi olurdu da. AJ Styles galiba yüzünden sakatlık geçirdi. Ve chop geldi. Biz de onu karşılık veriyoruz ve chop'la yere düşüyor AJ Styles. Çabuk bir şekilde ayağa kalkıyor. Drop kick yapamadım. Masayı kırdı AJ Styles. Bakalım ringe girebilecek mi? Evet, kalktı ayağa. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Kötü geliyorsa şimdi özür dilerim. Ben de çıktım ve ikinci bir Hurricanrana. Şimdi biz ondan dayak yiyelim ki canımız azalsın. Kaç kaç kaç. Hay senin ben. Şimdi Chris Jericho spinning wheel kick yedi. Chris Jericho yerde, bu kadar bize yeter. Yine Chris Jericho'yu seçiyorum. Yakaladığım bir monkey flip. Şimdi bir suplex ama nasıl bir suplex?
Bir müthiş dropkick daha. Bulldog. Şimdi bir vursun beni. Ay, ben onu vurdum. Oh. Yine Chris Jericho'yu seçtim. Adamın Lionsault yapmak istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Oğlum girsene yere. Bir Bulldog daha. Yine çok çabuk bir şekilde ayağa kalktı. Vur lan vur. Oo. Şimdi bir lock'la bağladı beni. Submission hareketiyle. Kaçamıyorum ne yazık ki. Kaçmayı başardım. Bir suplex. Ve bir Lionsault. Müthiş bir Lionsault. Ve Tornado DDT. Bir Lionsault daha. Şimdi Codebreaker gelecek mi? Kalk kalk kalk. Ve bir Codebreaker. AJ Styles yerde. Kendim kaçırttım. Bir Lionsault daha. Şimdi AJ Styles'ı seçme zamanı. Burada da bayağı iyi gözüküyor AJ Styles. Chris Jericho artık yerde. Bir Swanton yapmak istedim, yapamadım. Suplex. <coughs> Oo, hakeme saldırdım ne yazık ki. Bir Hurricanrana. Her ikisi de ayakta.
Bir hip toss tipi bir şey. Body slam. Swanton bomb. AJ Styles'ın bir şey oldu galiba. Bir spinning wheel kick. İkinci bir wheel kick. Üçüncü wheel kick. Bir Hurricanrana geldi şimdi. Bulldog. Müthiş bir Bulldog. Lan yine mi ya? Şimdi müthiş bir hareket gelecekti ama ondan da müthiş bir, neydi onun ismi ya? Crossbody, evet, crossbody yaptım az önce. Şimdi bir dropkick yedik ne yazık ki. AJ Styles kendine geldi. Bu bana şimdi gerekli değil, zaten olmayacak. Ve bir powerbomb, sitting powerbomb. AJ Styles üzgün. Chris Jericho ve neckbreaker. Chris Jericho ayağa kalkmakta güçlük çekiyor. Şimdi yukarıda sarı şeritinde olduğunu görüyorsunuz. Bu ne demek? Ne yazık ki burada Styles Clash yok. O yüzden Underhook Pancake. 1, 2, 3. AJ Styles kazandı. Maçın sonunda adam Codebreaker yaptı. Her yine gösterdi. Gelecek maçlarda görüşmek üzere. İyi günler.